Yayın tarihi 15 Temmuz. 15 Temmuz günü Nurhayat söz konusu fabrikada aslında muhasebe görevlisiyken ve o gün resmi tatil olmasına rağmen iş yerine çağrılıyor. Acil yetiştirilmesi gereken işler olduğu söyleniyor. Ve apar topar sabah erkenden kalkıp iş yerine gidiyor. İş yerinde normalde yapması gereken iş Nurhayat'ın tüpleri barkodlamak. Asıl yapması gereken olay bu. Fakat bu barkodlama işlemini tüp dolum yerinde yapmaması lazım normalde. Yetişmesi gerektiği için, acelesi olduğu için orada yapmak mecburiyetinde kalıyor. Burada ilk düşünmemiz gereken şey, o gün niye oradaydı? O gün niye oradaydı? İkincisi, orada olmasına rağmen niye tüp dolum rampasına çıkmak zorunda bırakıldı? Onun görev alanı mıydı orası? Onun o işi yapmasını kim zorladı? Neden zorlandı? Olayın bu tarafı var bir. İkincisi, söz konusu patlayan tüple ilgili şüphelilerin de ifadeleri var. Fakat bu tüpün, şüpheliler kendisi de söylüyor hatta, tüp bizim firmamıza ait değil, dışarıdan geldi. 2015 imal tarihli 10 senelik bir son kullanma tarihi olsa daha 2025'e kadar kullanma süresi vardı. Bize göre tüpün kendisi hatalıdır. O yüzden patlama olmuştur şeklinde söylüyorlar. Şimdi bu fabrikaya bu şekilde gelen ilk tüp değildir. Eminiz ki yüzlerce, hatta binlerce bu şekilde daha son kullanma tarihi geçmemiş, dışarıdan gelen, daha ucuza mal olan tüpler daha önce de gelmiştir, eminiz. Onlar patlamamışken bu tüp niye patladı? Bize göre bu tüpün maliyeti oldukça ucuz olduğu için günümüzün ekonomik koşullarında da bu işi ucuza mal etmek için insan sağlığı biraz hiçe sayılmış görünüyor. Hem Nurhayat'ın o gün orada olmak mecburiyetine bırakılması hem de bu tüplerin sağlıksız tüpler olması, kontrolden geçmemiş tüpler olması bu ölüm olayının önlenebileceğini bize gösteriyor. Nitekim daha gencecik, yeni evlenmiş, daha 25 yaşında bir insan hayata gözlerini yumdu ve çok trajik bir, kötü bir şekilde gözlerini yumdu. Hastaneye gittiğinde örneğin daha patlama oluyor, ambulans geliyor, hastaneye gidiyor, daha canlı o vaziyette.
Bu tabii çok işin bu trajik boyutu çok ayrı. Biz bu konuda ihmali olan herkesin peşinde olacağız kararlılıkla. Nurhayat'ın ailesi şu anda çok üzgün ve bitik durumda. Çok zor bir durum. Biz suçluların sonuna kadar peşinde olacağız. Savcılık şu anda gerekli araştırmayı yapıyor. Bir ön rapor alındı. Tutuklamalar yapıldı. Herhangi bir tahliye de yok 15 Temmuz'dan bu yana. Yargılama Ağır Ceza Mahkemesi'nde yapılacak. Çünkü dosyada bir ölü bir yaralı var. Şimdilik diğer yaralının durumu da kritik. Belki Allah korusun onun da vefat etme olasılığı var. Ama her olasılıkta Ağır Ceza Mahkemesi'nde uzun bir yargılama olacak. Ön rapordan sonra alınacak ana raporu da biz inceleyeceğiz. İfadesinin alınmasını istediğimiz başka kişiler var. Onların da ifadesinin alınmasını sağlayacağız. Raporda şöyle firmanın hem şeylerini, sahiplerinin, yani şu anda tutuklu bulunan kişilerin şeyleri, ihmalleri olduğu ve tabii dolumu yapan kişinin ihmalinin olduğu açıkça belirtilmiş. Yani zaten asıl tutuklama gerekçesi de ölümlü ve bir yaralamalı bir olayda bu kişilerin asli kusurlu olmaları olduğu için haklı bir tutuklama. Yani şu anda tutuklu iş olduğu için tabii dosya hızlı ilerliyor. Fakat gelecek olan rapor önemli, alınacak olan ifadeler önemli. İfadelerin hepsi savcılık aşamasında alınmayabilir. Dava açıldıktan sonra da biz bazı taleplerde bulunabiliriz. Gelişmeleri izleyeceğiz. Şimdilik peşindeyiz. Tutuklamaların devam etmesi bir nebze olsun tabii aileyi bir nebze olsun rahatlatıyor. Şimdilik gelişmeler böyle. Sorunuz varsa ben alabilirim. Savcılık aşamasında dosya. Savcılık bir iddianame hazırlanıyor. Daha sonra dava açılıyor. Ön rapordan sonra asli rapor için istedi savcılık. Biz beklemedeyiz şu anda. Şimdi ön rapor şudur. Tek bir kişi tarafından hazırlanır. Burada heyet halinde hazırlanmış bir rapor değil. İş güvenliği uzmanı hazırlamış. Bunda dahi firmanın sorumlu olduğu açıkça, asli kusurlu olduğu açıkça belirtilmiş. Heyet halinde alınacak rapor ayrı bir irdeleme gerektiriyor. Orada ben yine kusurlu olduklarının tespit edileceğini kanaatindeyim.
Tabii orada şimdi savcılık nasıl bir bilirkişi heyeti teşekkül etti bilmiyoruz. Eğer bir kimya mühendisi varsa, ne bileyim o tüpleri incelemeye yetkili bir bilirkişi varsa patlayan tüpü de inceleyecektir kanaatindeyiz. İncelenmezse biz incelenmesi talebinde bulunacağız. Bunun dışında Nurhayat'ın kardeşlerinin özellikle dinlenmesini istiyoruz. İş yeri tarafından Nurhayat'a iş saatleri dışında ve görevi dışında çalıştırılması konusunda kimlerin baskı yaptığını kardeşleri çok net biliyorlar. Eğer Nurhayat bu baskılar sonucu o gün orada olmasaydı, görevi olmayan bir duruma zorlanmasaydı, patlama olsa bile ölmeyecekti. Aramızda olacaktı.